Biz Almatı'da üniversitemizin nihayetinde bir enstitüsüyüz. Fakat burada yerleşke anlamında üniversite Türkistan'da olduğu için Almatı ile Bişkek arasının da yakın olduğu, yani az lojistik imkanlar bağlamında varlık sebebinin dahilinde ne yapılması gerekiyorsa ona her zaman için emre amadeyiz. Bunu herhangi bir şek şüphe söz konusu değildir. Dün Sayın Başkanımız akşam binamızın son halini bir ufak tefrişat ve birkaç düzenleme daha olacak bahçeye dair parkla ilgili olarak. Ve yine açılış konuşmasında da Sayın Başkanımız bahsetmişti. TÖMER'e dair buradaki sıkıntılarla ilgili olarak biz de o noktada ön alıcı tedbirler aldık. Yani bina ile ilgili olarak. Tabii ben Türk dili eğitimiyle ilgili olarak bireysel anlamda bir şey yapamam ama o konuda üniversitemizin de gerekli hassasiyeti mütevelli başkanlığı düzeyinde olduğunu bilmenizi isterim. Elbette bu somut şeye dönüştürülmesi anlamında Almatı'nın kültürel imkanları, işte binamızın yakında tefriş edilip tamamlanacak olması ki bu 2 senemizi alan bir süreç oldu. Çeşitli hukuk sıkıntılarla da ilintili olarak. Velhasılı kelam buradaki varlık sebebi meselesini raison d'etat olarak çok önemseyen biriyim. Haliyle de bundan sonraki sadece çalıştay değil, yani Almatı ile ilgili olarak Mütevelli Başkanlığımızla Yunus Emre Enstitüsü Başkanlığı arasında herhangi bir protokol noktasında ne yapılması gerekiyorsa, kongre ise kongre, biz de bu 2 senelik süreç içinde birazcık da lojistik işini de öğrenmiş olduk. Şimdi haliyle ben burada olayın bilimsel boyutu hariç lojistik tarafını üstlenen biri olarak bir otelin de bırakın şehirle ilgili olarak bu sıcak su meselesine dair tabii ki Akimat adına özür dilemek durumunda değilim yani, ama Almatı'da değil sadece, tüm ülkede biliyorsunuz merkezi sistem olduğu için ısıtma ve su ile ilgili olarak dönem dönem bu tür kesintiler oluyor. Hani daha kötü bir zamanlama seçsek daha kötüsünü seçemezdik herhalde. Yani hem bir yandan yağmur, şehirde çeşitli yerlerde de özellikle tam da bu alanın şehir merkezini de kapsayan otele giriş de problemli oldu. Bunlar bizim organizasyonumuzdan bağımsız olaylardır. Yani bunda özür de dilemiyorum, sadece sizi bilgilendiriyorum. Elimizde olmayan bir durum söz konusuydu. Onun haricinde her türlü sıkıntınızı bana, arkadaşlarımıza bildirirseniz bir sonraki daha güzel olsun diye isteriz. Sadece illa burayı da seçmek durumunda değiliz. Yani büyüklük. Bu çalıştay itibariyle biz daha önceki çalıştaylarımız buradan memnun kaldığımız için hizmet kalitesi anlamında bir de optimizasyon yapıyoruz.
Tabii ortaklaşa iş yapmak hakikaten kolay bir iş değil. Epey bu işin yani buraya gelinceye kadar uzun telefon konuşmaları, mailleşmeleri söz konusu oldu. Ben de hasreten <clears throat> en çok telefonda konuştuğum şahıslar olarak İbrahim Bey ve Sinan Bey'e teşekkürlerimi bildirmek isterim. Kusurumuz olduysa affola. Kusurlarımız bildirilirse bir sonrakinde inşallah düzelteceğiz konusunda malum. Yani ben bilimsel tarafı itibariyle geldiğim alan itibariyle haddim de değildir kelam etmek. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, burada 10 sene öncesinde de işte Bişkek'te 1,5 yıl kadar yaşamıştım. 1,5 yıldır da şimdi Kazakistan'da yaşıyorum. Sizin dilinizde konuşan biriyle karşılaştığınız zaman hayat gerçekten kolaylaşıyor. Yani o dili bilip bilmemeniz önemli değil. Yani çat pat da olsa karşı taraf sizin dilinizde konuşmaya gayret ettiğinde bunu bir emperyal politika falan olarak da görmüyorum nihayetinde. Bu kültürel, çok da teknik bir mesele olarak görüyorum kendi öğrendiğim diller itibariyle de. Ki şu anki rektörümüz de zaten dilci kendisi. Aynı şekilde mütevelli heyet başkanı da tek dilci olmayan benim zaten bu çerçevede belki de. Ama dil eğitimi insana aynı zamanda o kültür, medeniyetin parçası olmayı da mümkün kılıyor. O size bir anahtar sunuyor. Bu Türk medeniyetinin de anahtarı olması bakımından dilin hem burada hem başka coğrafyalarda öğretilmesi anlamında bizim de üzerimize ne düşüyorsa her zaman için yapmaya hazırız. Hepinize nezaketinizden, katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Verimli bir çalıştay olduğunu ümit etmiyorum. İnşallah öyle olduğuna eminim. Çünkü bu noktada öncü bir çalışma oldu. Bunların da arkası gelecektir inşallah. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.